Mehmet Karasu iki gönül bir olunca samanlık seyran olur dedi ve mutluluğu hep kalır zannetti. Şimdi ise tam yetmiş beş gün önce kaybolan eşine ve çocuklarına hasret.
Ayhan denen arkadaş geldi bana dedi ya böyle böyle Mehmet abi evlilik istiyorum falan dedi. Bu kadın gelmiş burada rezil olmasın. Al dedi yuva kurarsınız falan dedi. İyi bir kadına benziyor dedi. Aldım annem yanına gittim. Annem de bizi koymadığı gibi komşunun evinde kaldım üç ay. Üç ay sonra gittim işte ev tuttum. Yeniden ev düzdüm. Hayatımızı devam ettik. Dövüş, kavga, sıkıntı hiç yok. Günde gelirim ne kazanırsam avucuna korum. Gittim çocuklarına götürdüm kendini. Yurtta da onun çocuklar da yurttadı. Okudular. Birer mertebeye sahip oldular. Gücüm yettiğince kontrollerini gönderdim, karşılıklarını gönderdim. Annesinin yanlarına götürdüm, görüştürdüm.
Üstelik bu Mehmet Bey'in eşinin evi ilk terk edişi değildi.
İlk kaçışında zaten gitti Denizli'ye. Aradı beni dedi böyle annem yanına gideceğim. O da otobüsü yanlış otobüse binmişim. Denizli'de indim dedi. Aa dedi burada dedi, mağdur kaldım. O zaman dedim bu telefonlar niye kapalı dedimse. Kızım işte şey oynadı, oyun oynadı. Ondan şarjım bitti. Şimdi de geldim o büfeden şarj ettim, seni aradım. Ben dedim o zaman telefonu kapatma. Ben seni oradan aldırayım dedim. Cumartesi günü akşam beş otobüsüne bindi. Pazar günü sabahleyin Gaziantep'e geldi.
Mehmet Bey eşinin geri döndükten sonra davranışlarının çok değiştiğini söylüyor.
Elinden telefon düşmedi bu çaydan belli. Gece kalkarım bakarım gece bir buçuk ikide. Elinde telefon tık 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 tık. Yani üç aydır böyle abi abla ben sana bana çatmaya uğraştı yani. Sağa çatmaya uğraştı. Ben hiç alttan aldım.
Acılı eşin en büyük endişesi on Eylül'de evi terk eden eşi Sultan Hanım'ın kandırılmış olabileceği.
Benim eşim kandırıldı işin açıkçası yani. Ama Ayşe'nin vesilesiyle. Ama Antalya Manavgat'ta Murat abi var. seksen yaşında bizim evimize gelir her zaman. Her sene gelir bir ay kalır. Belki onun vesilesinin onun bir bekar oğlu var. Murat abi şey tutarak oğlundan mı gitti? Veyahut bu Mustafa'yla mı gitti? Şüphelerim bunun üzerine.
Çaresiz kocanın, evlatlarının ve eşinin en ufak bir izine rastlama umuduyla gitmediği yer, çalmadığı kapı kalmamış.
Annesine de söyledim. Annesi daha bana kızdı. Beni arama, ben rahatsız olayım. Uşak Eşme'ye de gittim gizli gizli. Sivas'a da gittim gizli gizli. En sonunda Mustafa'yı bakkalın önünde yakaladım. Dedim ya sen Ayşe ablaya gidip gidip geliyorsun dedim. Ayşe abla bu sultan bir şeyler anlattı mı falan sana. Ben yardımcı oldum vallahi olsun dedim ya. Vallahi dedim Mehmet abi dedi birkaç sefer dedi yani söyledim. Sadece gideceğim, gideceğim diye dedi. Nereye gideceğini söylemiyorum dedi. Yok dedi.
Eşi Sultan Hanım Mehmet Bey'i terk ettikten sonra gizli numaradan bir defa aramış ve geri dönmek istemediğini söylemiş. Mehmet Bey ise yılmamış. Üstelik büyük bir ipucu yakalamış.
Sonra saat iki buçuktu beni aradı. Kimsin dedim. Ne çabuk unuttun dedi. Ben dedim unutmadım seni. Dedi beni arama sorma. Ben seni istemiyorum. Çocuklar nasıl olacak falan dedimse hadi kendine iyi bak dedi. Telefonu kapattı gizli numarada.
En sonunda neticede bu eczaneden çocuğa bir ilaç almışlar. E, Denizli ortopedi bölümünde hastaneye gitmiş gelmişler. Tamam dedim abi, bu önce Denizli'den kaçtı. Geri de Denizli'ye gitti.
Mehmet Bey eşinin ve çocuklarının geri dönmesini istiyor.
Evine dön gel, vicdanını bu kadar karalama. Her ne yaptınsa yaptın, sen benim gene kabulümsün. Evine dön gel. Veyahut da bana çocukların sesini duyur ya. İnsan vücudu, vicdanı bu kadar karalmaz. Önce nasıl gizli numaradan aradınsa gene ara. Çocuklardan görüşüm yani. Ölü mü, diri mi? Bak hastaneye gitmiş gelmişiz, bunun bacağım kırılık, kolum kırılık. İyi yerde miyim, kötü yerde miyim, ben buna emin olamıyorum. Dön evine gel, yuvamızı, hayatımızı devam ettirerek şu resmi nikahımızı da yaptıralım.